24 Aralık 2024. HalkTV.com.tr yazarlarından Mehmet Tezkan Beyefendinin Erdoğan %100 Haklı adlı yazısını seslendiriyorum. Ben seslendirmeniz Ada Güleryüz. Hangi konuda diyeceksiniz? Yeni anayasa Türkiye için ihtiyaç dedi ya. İşte bu konuda %100 haklı. Erdoğan deneyimli siyasetçi, 22 yıldır ülkeyi yönetiyor. Hangi yasanın elini kolunu bağladığını, ülkenin önünü tıkadığını bizden daha iyi bilir herhalde. 2017'de anayasa değişikliği yaptı. Kendini tek adam ilan etti. Artık muktedirdi. Ama 2017 yılında yeni anayasa ile ülke uçacak dedi. Uçmadı. İnsanlar refaha ulaşacak dedi. Tersi oldu. Derin yoksullukla tanıştık. Ülke dipsiz kuyuya doğru hızla gidiyor. Durdurmak lazım. Yoksulluk ve yokluk batağından çıkmak lazım. Ama nasıl? Erdoğan, anayasa değişikliğiyle mümkün olacağını söylüyor. %100 değil %1500 haklı. 2017 yılında Bahçeli ile kafa kafaya verdiler. Dünyada eşi benzeri görülmeyen rejim inşa ettiler. Adına Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediler ve dünyaya örnek olacak diye nutuklar attılar. Seçmen inandı. Seçmen güvendi. Seçmen onayladı. Aradan yıllar geçti, Türkiye o gün bugün belini doğrultamadı. Yeni rejimin mimarı olan tek adam bile kurduğu rejimden şikayet etmeye başladı. Anayasa acilen değişmeliymiş. Haklı. Çünkü bu rejim enflasyonu azdırıyor. Çünkü bu rejim kutuplaşmayı körüklüyor. Çünkü bu rejim insanların geleceğe umutla bakmasına siyah perde çekiyor. Çünkü bu rejim adalet değil adaletsizlik üretiyor. Çünkü bu rejim düzgün doğru insanlara enayi gözüyle bakıyor. Erdoğan haklı. Türkiye'nin en önemli meselesi anayasa. Fakirliğimizin nedeni dedim ya. Muhalefet destek vermeli. Türkiye Batı standartlarında demokratik özgürlükçü hukukun üstünlüğünü garanti altına alan, kuvvetler ayrılığını değişmez maddeler içine yerleştiren, özerk kuruluşların kalıcılığını güvence altına alan anayasaya kavuşmalı. Bu değişikliği yapmazsak ne olur? Bu iktidarın bizi içine attığı bataklıktan çıkamayız. Yıllar boyu debelenir dururuz. Bahçeli'nin Şam'ı aldık sıra Kudüs'te gibi milliyetçi duyguları kabartmaya çalışan zırvalarla karnımızı doyurmaya çalışırız. Veya Allah bize Emevi Camii'nde cuma namazı kılmayı nasip etti diye, sanki o camide hiç namaz kılınmamış gibi coşkuyla boş midemizi avutmaya çalışırız. Tercih sizin. Bir kez daha altını çiziyorum. Erdoğan %100 değil, %1500 haklı. Tek adam rejimiyle ülke yönetilemiyor. Acilen değişmeli. Mehmet Tezkan'ın Erdoğan %100 haklı yazısının seslendirmesini dinlediniz. Hoşça kalın.